Herkese merhaba, ben İrem Demir. Sakarya Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bölümümüz bünyesinde bulunan 21 Gün 37 Derece İş Topluluğu'nda Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Sizlere hem bölümümüzden hem de topluluğumuzdan bahsetmek isterim. Bölümümüz AACSB akreditasyonuna sahip sayılı fakültelerden biri olan İşletme Fakültesi'nde yer almaktadır. Bu akreditasyon hem eğitim hayatınızda hem de mezun olduktan sonra size avantaj sağlayacak niteliktedir. Bölümümüz akademik kadrosuyla beraber öğrencileri uluslararası ticaret alanında gerekli yetkinliklerle birlikte donatmakta. Eğitim süresince hem teorik hem de pratik bilgiler içeren derslerle uluslararası ticaretin dinamiklerini anlama ve bu alanda başarılı olma imkanı yakalayabilirsiniz. Fakültemizin en iyi topluluğu seçilen ve üniversitemizin tek marka tescilli topluluğu olan 21 Gün 37 Derece İş Topluluğundan bahsetmem gerekirse, bizler her yıl yenilenen yönetim kurulumuzla öğrencilerle iş dünyasını buluşturan etkinlikler, eğitimler ve teknik geziler düzenlemekteyiz. Etkinliklerimizde alanında uzman iş insanlarıyla bir araya geliyoruz ve iş dünyası hakkında gerekli yetkinliklerle bilgilere sahip olma şansı elde ediyoruz. Toplulukta üstlendiğimiz görevlerle birlikte takım çalışması, sorumluluk bilinci ve kriz yönetimi gibi yetkinliklerimizi geliştiriyoruz. Ve içindeki girişimciyi keşfet sloganımız ile hep daha iyisine ulaşmayı hedefliyoruz. Sizler de içinizdeki girişimciyi keşfetmek istiyorsanız ve henüz öğrenciyken iş dünyasına bir adım daha yaklaşmak istiyorsanız aramıza katılabilirsiniz. Tercih döneminde bulunan tüm öğrencilere başarılar diliyorum.